Selam arkadaşlar. Bugün de sizlerle portakallı ıslak kek yapacağız. Önce dört tane yumurtayı kullanıyoruz. Önce şöyle bir çırpıyorum yumurtayı. Tam portakal zamanı. Sizlere de denemenizi tavsiye ediyorum. Bu hafif ıslak bir kek olacak. Normal kekten daha farklı olacak. Ardından şu bardaklarım benim iki yüz gram, iki yüz elli gram toz şeker, bir buçuk bardağa yakın oluyor. Ben ölçtüm burada. Bir buçuk bardak toz şeker. Güzelce çırpıyoruz. Bir su bardağının üçte ikisi kadar sıvı yağ. Ben biraz da zeytinyağla karıştırdım. Sizler damak zevkinize göre kullanabilirsiniz. Onu döküyorum. Portakalı sıktım. Yarım su bardağı portakal suyu. Bunu da içine boşaltıyorum. iki su bardağı da un kullanacağız arkadaşlar. Ben unumu eledim. Şöyle bir, şöyle de iki. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Gözüküyor mu? Arkadaşlar ben daha evvel almış olduğum, sizlerle de paylaşmıştım bu ürünü. Karaca'nın Timo ikili kalıp kek kalıbı, kilitli kek kalıbında deneyeceğim arkadaşlar. Önce tereyağla yağladım. Sonra biraz unladım. Hamurumun bir parçasını döküyorum. Çek burasını. Arasına ben e, badem var elimde dövülmüş, ondan döküyorum. Sizler ceviz de kullanabilirsiniz. İstediğiniz bir ürünü kullanabilirsiniz. Tekrar kalan hamuru üzerine ilave ediyorum. Farklı şeyler de kullanabilirsiniz. Kuş üzümü olabilir, çok yakışır. Kalan bademi de üzerine yine döküyorum. yüz seksen derecede bir saate yakın tutacağım, pişireceğim. E, o arada da sosunu hazırlayacağım. Ben üç tane portakal, iki tane de limonu sıktım. Şimdi e, normalde bir buçuk ya da iki bardak olması gerekiyor portakal suyu. Benim bir buçuk bardağa yakın çıktı. Bir bardak normal su koyuyoruz. Ve bir bardağa yakın toz şeker. Önce bunu ocağı açmadan evvel karıştırıyoruz güzelce arkadaşlar. Şekerin erimesini sağlıyoruz. O çok önemli. Şimdi ocağın altını açtım arkadaşlar. Biraz orta ateşe aldım. Karıştırarak kaynamaya bırakacağız.
yirmi beş dakika kadar kaynatacağız arkadaşlar ve ben portakalların kabuklarının beyazlarını güzelce sıyırıp ince ince dilim haline getirdim burada. Sıkmış olduğum portakalların kabuklarını, limon ve portakal güzel bir aroma versin içinde diye. Bunları da kaynamaya yakın içine dökeceğim. Beyazlarını güzelce almaya çalışın çünkü acılık verebilir portakalın kabuğu. Yani isterseniz bu şekilde de içine atabilirsiniz kaynadıktan sonra. İsterseniz sadece bu sosu kullanabilirsiniz. Tercih, damak zevki sizlere ait. Arkadaşlar kekim pişti. yüz seksen derecede kırk dakika pişirdim. on dakika yakında sıcağında tuttum. Şimdi sosumu da hazırladım ve e, ben şu çubuklarla delikler açtım. Daha güzel emsin diye. Şöyle aralıklı. Sosum biraz ılıdı ve döküyorum. Daha güzel emsin diye borcam tepsime aldım. yirmi beş dakika kaynattım arkadaşlar sosumu. Daha güzel özleşiyor portakal ve limonun kabukları. Portakallı ıslak kekimiz hazır arkadaşlar. Gayet yumuşak ve güzel oldu. Eğer bu videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Yeniden farklı içeriklerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.